Başlattım. Konuş bakayım bir. Bak.
Ses deneme.
Tamam. <clears throat> Ya bu ne ya? Ulan kim beni köpeğe dönüştürdü? Köpek miyim, kedi miyim? Neyim lan ben böyle? Ulan bunu kesin Sıla çözer. Sıla'nın evine gidelim. Ne? Sıla'nın evi ne renkti ya? Ulan köpek olduğum için renk körüyüm. O yüzden göremiyorum evlerin hangi renk olduğunu.
Gel buradayım, gel buradayım.
Burası mı acaba? Ha! O da ne? O ne lan? Sıla mı o? Sen Sıla mısın?
Ya Edasuyum ben ya, Sıla kim, sus.
He pardon pardon. Aa, <clears throat> bende kemik var. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük.
Aa, ya oğlum sen de köpeksin mal. Al bakalım bunu al.
Aa doğru. Nyam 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 nyam. Köpek kemikleri ben yiyeceğim. Nyam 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 nyam.
Al.
Ya ama Edasu sen daha güzel köpek olmuşsun benden ya.
Ya çünkü ben kızım çünkü ondan.
Ben senden niye kısayım?
Başka neyden olacak?
Hayır. Kızlar daha kısa olur. Ben daha uzun olmam lazımdı ya.
<laughs>
Bana ne? Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum.
Ya hayır dur ama bizim geri insana dönüşmemiz lazım. Ne yapacağız şimdi?
<clears throat>
<laughs>
Ben insana dönüşmek istemiyorum. Köpekken kemiklerin tadı daha lezzetliymiş. Nam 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 nam. Al sen de.
Yam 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 yam.
Yaladığım kemiklerden ye.
Ya ıy, ıy.
Evet, kemiklerin üstünde köpek salyası var. Efekan salyası var. Za işte.
Ya köpek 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 köpek. Aa.
Hayır, sensin köpek, bana hakaret etme. Öğretmenim bu çocuk bana köpek dedi.
<laughs> Ya ikimiz de köpeğiz zaten salak.
Öğretmenim nerede?
Şimdi bundan kurtulmamız lazım. Kesin iksirci yaptı bunu bak.
Senin burnunun kenarında kıllar falan var ya. Sen tam bir böyle köpek olmuşsun yani.
E sende de var baksana.
Ama ben erkeğim. Ben de bıyık olur zaten.
Ya sus sus sus.
Oley oley köpeğim. Sonunda köpeğim. Sonunda köpeğim.
Acaba bu halde araba kullanabilir miyiz?
Ben araba niye kullanalım? Zaten normalken kullanamıyoruz ki. Ehliyetimiz yok bizim kızım.
Hayır ben kullanabiliyorum.
Manyak mısın nesin ya?
Sus sus sus.
Hayır, çocukların trafiğe çıkması çok ama çok tehlikelidir Edasu, tamam mı?
Ya ihtiyar sus gel ve bin.
Ya ama 10 yaşından önce ön koltuğa bile oturamazsın.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Dur seni çok gizemli bir yere göndereceğim.
Hayır, ben gizemli yer istemiyorum.
Ya senin popon niye arabaya sığmıyor?
Ben köpekli yer istiyorum. Ya işte çünkü beni koca götlü köpek yapmışsın ya.
Wow, wow.
Aa, hayır, hayır.
Aa, aa, aa.
Midem bulanıyor, midem bulanıyor. Köpek kusmu yapacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Hayır, köpekleri, nimetleri niye yere atıyorsun manyak karı?
Canım yemek istemiyor çünkü.
Of, ben şimdi sana bir vururum, görürsün yemeği yere atmayı.
Hayır vurma.
Allah'ım ya, ısırayım mı seni bak, köpek ısırığı.
Allah! Şuna bak.
Ne olmuş ya?
<laughs>
Ya bu köpek düşmanlarının yanına gitmeyelim bence Edasu, ne diyorsun?
Ama geri bizim panzehirimizi bulmamız lazım.
Doğru doğru. Arkadaşlar lütfen eğer köpekten geri insana dönmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin, tamam mı? Lütfen İnşallah kanala abone olan herkesin anne ve babası ölümsüz olur ve çok parası olur. Amin.
Amin amin. <laughs> Ben insana dönüşmek istiyorum artık.
Ya of ya, burada biraz silah var ama bu silahlar bile kötü yani. Bu ne böyle ya?
Gel şurada vardır belki.
İnsan silahı bunlar. Nerede?
Bak.
Bakayım. Olamaz. Lavların üstüne atlamamız lazım kızım.
Ya sen köpeksin, atlarsın.
Bu ne böyle? Hop. Sen köpeksin.
<laughs>
Kemik verseler etim nerede dersin.
Vaa, bunları lava attım bak, ısırdım lava attım.
Vur şunları. Tamam buradaki hayır Drogba formalı Kürt çocukları vur.
Oo, şuna bak şuna bak. Burada bir sürü silah var.
Ne oldu? Ha, yanıyor. Hayır, bu silahlar köpeklere uygun değil. O yüzden ben bunları şaka şaka, alın hepsini.
Hepsini öldüreceğim.
Pislikler alın lan. Alın lan, alın lan, alın lan.
Hop.
Bunların hepsini taradım valla. Noel Baba'nın kucağına otursak bize ödül verir mi ki?
Sanmıyorum.
Hop. Hayır, arkandan geliyordu, seni kurtardım Edasu hayat.
<laughs> Özür dilerim.
Ya o silahları bana karşı kullanacağını bilsem yanında hiç gelmezdim ben senin bir kere.
Hayır öyle deme öyle deme. Bak ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum çocuk.
Of ya, of ya.
Aa bana vurdu. Sen bir köpeği nasıl vurursun pis keko?
Şuradan karşıya. Senin uçma yeteneğin var mı?
Var biraz.
Köpekken de. Köpek atlaması yeteneğin mi var daha çok?
Hayır yok. Ben uçabiliyorum ezik.
Hayır. Ya sen köpekken köpek uçması yapabilirsin ancak. Köpeksin sen çünkü.
E sen de köpeksin mal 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 sus mal mal sus.
Vur şunları. Tamamdır. Şimdi karşıya zıplama zamanı.
Hadi.
5, 4, 8, 7, 10.
<laughs> Helal olsun.
Allah! İşte bu kadar. Ben uçma yeteneğim yok ama senden daha iyi zıplarım yani köpek olarak.
Allah havuza düştüm.
Hoppa. Lan! Hayır, köpekler suyu sevmez ki, geri çık.
Bu Tepegöz ne yapıyor burada?
Oğlum Tepegöz burada 5 gündür açlık grevinde, bizi vallahi yiyebilir atlarsak, bizi gerçek köpek sanıp. Çinli Tepegöz.
<laughs> Gel kaçalım buradan o zaman. Korktum.
Gel kaçalım buralardan. Aha.
Allah.
Burası neymiş?
Bak. Aa burada kutu anahtarı varmış.
Olamaz. Ne bakayım.
Wow.
Hayır, ben bu kutuyu falan açmam. Hayır. Ya hayır, köpekler motor sürme.
<laughs>
Lan. <laughs> <laughs> Motor köpek oldum ben lan.
<laughs> Sürebiliyor musun?
Bu ne böyle? Çevirebiliyorum ama gazım yok.
Dur ben gaz koyayım.
Bana gaz koysana biraz.
Dur ben de arkana atlayış yaparak geleceğim.
Heh. Gaz koydun mu bana?
Koyuyorum, koydum, koydum, koydum. Hadi.
Tamam. Hadi köpekler birbirinin poposunu koklar.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi sen de arkamdan gel.
<laughs> Aa!
Hop! Allah'ım!
Aa!
Kekoların arasına düştüm.
Olamaz.
Yardım et.
Dur, vuruyorum onları, vuruyorum. Sakin kol, sakin.
Bu sakin kol ne?
<laughs>
Benimki titrek kol. Sakin bir kolum yok benim. Köpek kolu. <laughs> Üstüne işe bu köpeklerin kekoların. Heh, tamam hepsini hallettik.
İşleyemedim ki ya, yok.
Böyle kendine böyle ayıltacaksın bacağını böyle biraz. Ondan sonra işeyeceğim bunları. Bak böyle. Çiş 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 çiş.
Wow, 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 wow.
Çiş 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 çiş.
<laughs>
Vur şunlara. Tamamdır.
Fena vurduk, fena.
İşte bu kadar. Ya, ben bu haritaya yüküm. Ben gitmek istiyorum.
Hayır, hayır, gel buraya, gitme, hayır. Efekan. Evet.
Tamam beraber mi gideceğiz o zaman? Hadi o zaman. Efekan ve arkadaşı köpek beraber gidiyor.
Eda Su.
Hadi.
Eda Su.
Hayır köpek.
<laughs> Susar mısın?
Hayır. Köpke. Sen sus. Sen konuşma Zonner. Gel hadi çıkıyoruz yukarı. Aha. O ne lan? İksirci adam mı dönüştürmüş yoksa bizi?
Ulan iksirci işte belli bak, ne olduğu belli zaten, bak görüyor musun?
Neydi belirli mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Hayır. Sapık herif. Hayır. Köpek sapı. Kaç.
Dur dur, bekle bekle bekle, ateş etme.
Ay.
Dur ben onu patlatacağım.
Ne oldu? Edasu, Eda, hayır öyle şeylerle uğraşma salak.
Aa, vuruyorum.
Bu adamı sonsuza kadar bir ceza vereceğim.
Bak köpek sümüğü atıyorum onu.
Sonsuza kadar. Olamaz olamaz olamaz.
Bu niye bu kadar hızlı?
Biraz şöyle arayalım.
Ah.
Heh, tamamdır. Sonunda ya hallettik vallahi sonunda.
Lan Zeynep'i niye kaçırmış bu?
Olamaz. Onu da köpeğe çevirecekmiş çünkü. Olamaz. Zeynep'im Zeynep'im. Allı Zeynep'im. Hemen kaçırayım köpeği de.
<laughs> Evet.
Zeynep'i de. Evet. Sonunda artık birazdan herhalde insana dönüşürüz değil mi Edasu?
Evet hadi inşallah.
O zaman sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın ve de bay bay.